Arkadaşlar, ben Arda, bugün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iOS telefonlarda ve Android telefonlarda nasıl küçük resim yapılır, yani thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi Canva'ya giriyorum. Bu arada hastayım biraz. Yani burnumu çekebilirim. Rahatsız olun yani, şimdi yani. Evet, giriyorum. Sonra buraya artıya tıklayıp şöyle yazıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Artı yazıp küçük YouTube küçük resim hemen çıktı. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Evet, sonra buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz kendinize uygun. Ben mesela bunu seçeyim. Ama ücretsiz olanları, yani onları, bunlar kalsın mı? Bunları sil. Yanlış şey sildik, neyse. Şuradan aynen geri geldi. Sil. Şunu da sil. Evet, şu an arka planımızı seçtik. Bileşenlere giriyorum. YouTube için arama kısmına YouTube yazdığınız zaman hemen YouTube çıkıyor. YouTube'u şöyle seçip büyütüp birazcık da şöyle yapacağım. Aşağı sanki biraz. Tamam, böyleyim. Sonra bileşenlere tekrar tıklıyorum. Buraya Canva yazıyorum. Evet, logosu. Burada bütün logolar var. Şöyle bunu da seçtim gördüğünüz gibi. Bunlar sanki birazcık büyük oldular. Bunları şöyle küçültüyorum aynen. Sonra film revalusuna giriyorum. Bir fotoğraf, yani fotoğraf var Colette'de, Brawl Stars oynayanlar biliyor. Colette'yi seçiyorum. Alakasız ama Canva'yı şu tarafa. Abi dur, YouTube'u alamadım.
Evet. Canva'nın şöyle şöyle kıstım ve buraya koydum. Sonra bunu da böyle koyuyorum. Metine tıklıyorum. Burada hazırda olan metinlerini görebiliyorum. Glow'u seçip iki kere tık üstüne tıklayıp bunu şöyle silebiliyoruz. Evet. Buraya nasıl küçük resim yapılır? Evet. Birazcık büyük oldu çünkü yazı fontuyla alakalı bir şey. Evet. Bunu da şöyle mi koysak? Evet, gördüğünüz gibi böyle. Sonra buraya isterseniz başka bir şey koyabilirsiniz. Evet, şu an frame yazdım, yani çerçevenin İngilizcesini yazdım. Siz de İngilizce yazabilirsiniz. Evet, şu. İkisi oldu. Bunu şöyle yapın. Tamam. Evet, böyle aga. Bence gayet güzel oldu. Bununla şu bastığınız zaman zaten tasarım otomatik olarak kayıt ediliyor. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. 50 abone az kaldı. 50 abonede bildiğiniz gibi çekiliş var. O çekilişi de açıklama kısmında ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Cidden bayağı bir çekiliş. Onda katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda çok susmuşum ve bayağı kestim. Yani yarım saat kayıt almışım ve onu 5 dakikaya indirdim. Yani şu an konuşmamda hala bir sıkıntı var çünkü bayağı hastayım. Yani geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bye.